Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün sizlere yataklarınızın üzerinde kullanacağınız harika ve harika bir yatak örtüsü tanıtacağız. Crown yatak örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, hemen ürünümüzü göstermek istiyorum yakından. Bakın kendi kumaşından desenli, motifli, harika jakarlı şönil kumaş. Bir parıltısı var, oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ve yumuşacık bir dokusu var. Hatta böyle pamuk saten gibi de izlenim veriyor. Gayet şık bir tasarım. 2 adet yastık kılıfımız var 50-70 ebatlarında. Hemen yine kenarlarındaki Fransız güpür dantele dikkat çekmek istiyorum. Bakın ne kadar şık bir tasarım. Harika bir tasarım. Yatak örtümüzün ebatları da 250-250 santim ebatlarında. Gündelik hayatta yatağımızın üzerine örteceğiniz gösterişli mi gösterişli bir ürün. Hemen etek kısmına dikkat çekmek istiyorum. Üç bir tarafında yine Fransız güpür dantelleri oymak işlemiyle işlenmiş. Bakın kenarlarında, uçlarında gold renk ipten de içlerinde simli ipten işleme de var. Harika bir tasarım ürün. Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Crown yatak örtüsünü beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.